Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Akrep Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım, alalım niyetlerimizi, bakalım fincanımız neler söyleyecek bize. Hadi bakalım. Evet, biraz yoğun sıkıntımız var. Şuradan aslında şuradan küçük bir ay doğmaya başlamış. Şimdi bu aralar bir uğraşılar içerisindesin, tamam mı? Böyle çok yoğun uğraşılar içerisine girmişsin ve bu uğraştığın şeyler neyse bu uğraşıların biraz seni hatta yormuşlar. Şimdi sanki bir şeylerin arasında kalmış gibi. Şimdi bak, görüyor musun? Burada birisi var ve burada sen varsın. İkinizin arasına biraz mesafeler girmiş gibi görünüyor. Ya böyle bir uzunca bir ayrılık dönemindesiniz. Bak görüyor musun şurada ve burada saçları uçuşan da sensin. Ve şu da aranızdaki mesafe. Aranıza biraz mesafe girmiş. Hani şu an için şimdi sen birazcık o kişiye doğru dönmüşsün. Evet, ama o kişinin şu an için arkası dönük. Hani bu ara barışır mıyız diye sorarsam bu ara sanki barışma yok. Henüz şu an için yok gibi görünüyor. Ama bir müddet sonra olur mu? Bakacağız, göreceğiz fincanımızda. Şu an biraz ayrılık var gibi görünüyor. Hatta şurada bir çatı var. Görüyor musun? Çatının içi de bomboş, aydınlık görünüyor. Hemen burada görüyor musun? Kafasını dikmiş bir yılanın var. 7 vakit. Şimdi bu yılan kimse, şu an onun kim olduğunu bilmiyorsan ayın 7'si gibi her şey ortaya ayan beyan dökülecek, merak etme. Tertemiz bir yola gideceksin. Etrafın temiz, aydınlık. Hane içinde biraz kalabalıklar var ve hane içerisinde yoğun tartışmalı durumlar var. Şimdi böyle bu aralar ailen ve işin arasında birazcık sıkışmış kalmış gibi hissedebilirsin kendini. Hani bir taraftan iş için koşturmacalar, bir taraftan ev işi için koşturmacalar, <clears throat> böyle gerçekten arada kalmış gibisin. Bu aralar böyle hep fikirlerin çatallı. Hiçbir doğru düzgün karar veremiyorsun yani, öyle söyleyeyim sana. Evet, aslında çok da karar verecek zamanlarda değil. Çok da net kararlar vermesen daha da iyi olur. Şu ara ne yapman lazım? Yarım yarım kalmış olan işlerini tamamlaman lazım. Yeni bir işe adım atmayacaksın. Yarım kalanları tamamlayacaksın. Mesela bazı anlaşmalar, sözleşmeler varsa bunları bir kere hani eskiden beri gelense ona bir şey demiyorum. Ama mesela yeni anlaşmalar, sözleşmeler yapacaksın. İşte o imzalar falan biraz Eylül ayına bırakırsan senin için daha hayırlı olur. Mesela bak o deminki kişiyle şurada da gördün mü? Tek vücut olmuşsunuz. Birazcık böyle birbirinizden şöyle kendinizi geri tutuyorsunuz. Hani evet, bir araya gelmek gibi bir durumunuz var ama ikiniz de birbirinize karşı biraz temkinli gibisiniz. Hani nasıl denir? Yani o mu gelsin sen mi gel, biraz orada şeysiniz.
O bana gelsin ben ona gideyim gibi belki de. Şimdi böyle önümüzdeki günlerde artık böyle Ağustos'un 15'inden sonra gerçekten seni şaşırtacak bazı gelişmeler olmaya başlıyor. Bir kere bu sıkıntının arasında hayallerinin gerçek olmasıyla ilgili bazı gündemler var. Evet, önümüzdeki günlerde böyle herkesi şaşkınlığa uğratacak bazı gelişmeler olabilir. Mesela şurada bir bayan var, böyle parmağıyla birini gösteriyor. Bak görüyor musun? Şimdi etrafındaki insanlar tarafından böyle çok beğenilen, haliyle, duruşuyla, tavrıyla çok beğenilen bir insan olabilirsin. Ve gerçekten böyle ailen, eşin, dostun, akrabaların arasında böyle parmakla gösterilen birisi. Hani gerek yaptıklarınla, gerek böyle duruşunla, halinle, tavrınla. Bak görüyor musun? Sıkıntıların falan da inşallah geçip gidiyor. Temiz aydınlık var. Bazı istediğin şeyler var. Onlar gerçek olacak. Mesela ani gündem değişiklikleri olacak hayatında ve bu değişen gündemler senin sıkıntılarını falan da giderecek. İş değişikliği gibi, şimdi iş yerinde birlikte çalıştığın insanlardan seni kıskananlar var. Böyle ne bileyim arkandan iş çevirenler olabilir. Bazı kuyunu kazan insanlar olabilir. Bunların hepsini tespit edeceksin ve bunları önümüzdeki günlerde hayatından zaten göndereceksin. Hatta böyle bu ara kafanda acaba ben bu işte dursam mı yoksa iş değişikliği mi yapsam falan gibi düşüncelerim bile olabilir. Ama bence sen sakin ol, yerinde kal. Çok memnun olmayan kimse bırak onlar gitsin. Aşk hayatınla ilgili de böyle artık 18 ve sonrasında aşk hayatınla ilgili de adımlar atılabilir. Gelenler olacak evet, ama ister misin bilmiyorum. Dikkatli ol, temkinli ol. Herkese ve her şeye karşı temkinli ol. Yuva kuran güvercinler çıkmış. Bak çok güzel bir kaplumbağa var. Demek ki ev almak, ev kurmak konuları gündemin olabilir. Şunu bir dökeyim de size de göstereceğim. <clears throat> Evet. Bak görüyor musun? Şurada iki kişiye peş peşe düşmüşler. Bak burada aydınlık bir yolları var. Aydınlığa doğru gidiyorlar. Şurada bir kaplumbağa var. Ev konusuyla ilgili burada da bir kalp var. Demek ki güzel bir ev fırsatı yakalayacaksınız. Bu evi alacaksınız. Şuradaki kuşu gördüm. Bak gagası, kafası yuva kurmuş. Sanki buraya yuvalanmış bir kuş var. Ve burada böyle bak kocaman bir balık giriyor. Hanenin içine bak kısmetli olacağın bir döneme giriyorsun. Hanene gelecek olan güzel kısmetlerin var. Hanene doğru yönelmiş, bak görüyor musun? Sanki böyle yarış yaparak hanene doğru gelen kısmetlerin bunlar senin.
Bak. Kocaman bir kuş yakalamışsın, görüyor musun? Yakalamışsın zorla onu, çok büyük bir fırsat yakalayacaksın. Zaten çok güçlendiğin bir döneme giriyorsun. Evet, kafanda ikilemlerin var ama o ikilemlerin hepsinden kurtulacaksın. Birisini bak görüyor musun? Uzun boylu zayıf bir erkeği alt etmişsin. Resmen böyle bak. Aynen şu şekilde tutuyorsun, bak gördün mü? Resmen böyle tutuyorsun. Şimdi o evet sana bir adım atacak ama senin tepkinden korkuyor bence. Çünkü böyle elinde sıkı sıkı tutmuşsun onu. Yani bana kötü tepki verir diye korkuyor. Ne halt ettiyse artık korkuyor şu anda. Zaten sen böyle kocaman bir aslansın ve şansın bahtın açılıyor. Çok şanslı bir döneme giriyorsun. Burada ya hamile ya sıkıntıdan karnı şişmiş. Bakar mısın? Karnını zor taşıyor yani. Burada bir V ya da Y harfi var. Bak görüyor musun? V ya da Y harfi var. Şurada bir bayan, bir erkek bir yüzleşme yaşıyorlar. Aydınlık kapılar var önlerinde açılmış olan. Burada bir TL. Para konularıyla ilgili birileriyle tartışmalı durumlar yaşayabilirsin. Ne zamandır alamadığın bir param var. Bunu almak istiyorsun. Kimseye borç verme bu ara. Bu arada kimseden borç alma. Burada sarmaş dolaş olmuşsunuz birisiyle. Demek ki aranızdaki problemler çözülecek, sarmaş dolaş olacaksınız. Hanenin içine kocaman bir beyaz güvercin, bir barış güvercini geliyor. Bak kanatlarına falan bak. Evet. Uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. İlk önce telefonda görüşeceksiniz. Sonra yüz yüze görüşmeleriniz başlayacak. Ses getirecek haberler, ses getirecek gündemler, ani gündem değişiklikleri, ani kalabalık ortamlara gireceksin. Her şey yani bu ara böyle hani böyle ani ani gelişmeler olacak hayatına. Yani böyle planlı değil, her şey aniden gelişecek gibi görünüyor. <clears throat> Biz ne dedik? Akrep burçları değil mi? Akrep burçları için demek ki kafada ikilemler, ani gündemler, şok edici gelişmeler ve haberler ve böyle hayatınızla ilgili şok edici ayrıntılar. Acaba ne olacak değil mi? Hane içerisinde anne ile babanın arasında kalabilirsin. Anne ile baba arasındaki gerginliklerde taraf olmak zorunda kalabilirsin. Bir büyüme dönemine giriyorsun çünkü hayatınla ilgili yeni başlangıçlar yapacaksın. Büyüme dönemi ne olabilir? İşinle gücünle ilgili büyüyecek olabilirsin. İşinle gücünle ilgili yeni başlangıçlar yapacaksın. Evet, askıda kalan mevzular birazcık böyle sıkıntıya sokacak gibi görünüyor. Gizli düşmanların var. Gizli düşmanlarına dikkat et. Gizli düşmanların bence iş, para, kariyer durumlarıyla alakalı olduğu için iş yerinde olduğunu düşünüyorum. Evet, hayatınla ilgili bir farklılık, halini, tarzını, tavrını değiştirmek gibi olabilir. Bir erkekle ilgili kararsızlıkların var. Hani bitse mi devam etse mi zannedersen bitireceksin gibi de görünüyor.
Aşk konuları ile ilgili bir güçlenme dönemine giriyorsun. Gerçekten elin güçlenecek. Bu ara ama birazcık duygusalsın. Bir yenilenme dönemindesin. İletişim konularıyla ilgili önemli ayrıntılar, bak şimdi birileriyle konuşurken iletişim konularında bu hayatından gitmiş olan insan olabilir. Onunla konuşurken önemli ayrıntılara odaklanacaksın. Hani böyle o senin her şeyi böyle yüzeysel geçtiğini düşünürken sen gerçekten önemli ayrıntılarda boğulmuşsun aslında. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor iş yeriyle ilgili. Şimdi sen bu iş yeriyle alakalı evet sorumlulukların artmış, çok çalışıyorsun ama hak ettiğin ilgiyi ve alakayı ya da maddi imkanı alamadığını düşünüyorsun. Orada işte bir karar vereceksin. Ya hep ya hiç diyeceksin. Özgürleşiyorsun. Demek ki başka bir iş planın var. Biraz hırslanmışsın. Şansın, talihin açılıyor. Hayatınla ilgili, işinle, gücünle ilgili riskler alacaksın. Çünkü çok fedakarlık yaptın. Kıymetin bilinmemiş. Evet, biraz böyle planlı hareket edeceksin. Adalet konularıyla ilgili de planlı hareket et diyor sana. Birileriyle <clears throat> hukuksal mücadelelere girişebilirsin. Ancak bu Ağustos ayı için bunu yapmasan senin için daha iyi olur. Ama böyle destekleneceksin. Destek ve yardım göreceksin. İnançlarınla alakalı diyor ki bazı insanlara, çünkü inancın kalmadı ya, dikkatli ol o insanlara karşı diyor, tartışmalı durumlar yaşayabilirsiniz. Hani kavgalar çıkabilir. Evet, gerçekleri gör, gerçeklerden kaçma. Çünkü gerçekler sana kendini güvende hissettirecek. Patronlarınla alakalı huzursuzlukların var. Sezgilerin çok güçleniyor. Sezgilerine odaklan. Bu ara kafanda çok soru işaretleri var. Aslında tutkularının peşinden gitmek istiyorsun. Hani kafanda ikilemler varsa sen aslında tutkularının peşinden gitmek istiyorsun. Ve hayatında inanılmaz böyle hızlı değişimler olmaya başlıyor. Evet, değişimlere ayak uyduracaksın. Tutkularının peşinden gideceğin güzel bir döneme giriyorsun. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.